altmış beş yaş aylığı, evde bakım parası, engelli maaşı gibi sosyal destek ödemelerine de Temmuz ayında zam gelip gelmeyeceği merak ediliyor. Peki sosyal destekler zamlanacak mı? Hükümetten asgari ücret, emekli ve memur maaşlarına Temmuz ayı için zam müjdesi resmen verildi. Geçtiğimiz Nisan'da en düşük emekli maaşı beş bin beş yüz T L'den yedi bin beş yüz T L'ye, bayram ikramiyesi ödemeleri de bin yüz T L'den iki bin T L'ye yükseltildi. Bunun ardından Temmuz ayı içinde maaşlarda artış olacağı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından açıklandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, söz konusu açıklamasında asgari ücret ile memur ve emekli maaşlarında düzenleme yapılacağının ve zam uygulanacağının altını çizdi. Bu zam haberlerinin ardından, binlerce vatandaş sosyal destek ödemelerine de zam gelip gelmeyeceğini merak etmeye başladı. altmış beş yaş aylığı, evde bakım parası, engelli maaşında ara zam şoku. Maaşlar yükselecek mi? Bu rakamlara göz atın. İhtiyaç sahibi vatandaşlar için bakanlık tarafından sosyal destek ödemeleri hesaplara yatırılıyor. Sosyal desteklerden binlerce vatandaş faydalanıyor. Asgari ücret ile memur ve emekli maaşlarına Temmuz ayında zam yapılacağının açıklanmasının ardından, altmış beş yaş aylığı, evde bakım parası, engelli maaşına da zam gelip gelmeyeceği merak konusu oldu. Ancak, altmış beş yaş aylığı, evde bakım parası, engelli maaşının da dahil olduğu sosyal destek ödemelerine zam konusu ile ilgili resmi bir açıklama henüz yapılmadı. Ancak, geçtiğimiz sene olduğu gibi asgari ücret ile memur maaş zammına göre sosyal destek ödemelerinde de yükseliş yaşanması bekleniyor. Bunların yanı sıra, altmış beş yaş aylığı, evde bakım parası, engelli maaşının güncel tutarları da merak ediliyor. Sosyal desteklere en son Ocak iki bin yirmi üçte zam gelmiş ve Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık, yaptığı açıklamasında yeni yılla birlikte zamlanan sosyal destek rakamlarını tek tek duyurmuştu. Yaşlılık aylığı olarak da bilinen altmış beş yaş aylığı, iki bin yirmi üç yılının Ocak ayında yapılan zamla bin beş yüz otuz altı liradan bin dokuz yüz doksan yedi liraya çıktı. yüzde kırk ila altmış dokuz arası engelli maaşı ise iki bin yirmi üç Ocak zammının ardından bin iki yüz yirmi altı liradan bin beş yüz doksan dört liraya, yüzde yetmiş ve üzeri engelli aylığı da bin sekiz yüz kırk T L'den iki bin üç yüz doksan iki T L'ye yükseltildi. Evde bakım parası da yeni yıl zammının ardından üç bin üç yüz otuz altı T L'den dört bin üç yüz otuz altı T L'ye yükseldi.